Merhabalar çocuklar. Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Umarım yolundadır. Bugün sizlere çok güzel bir masal okuyacağım. Ama ondan önce size iki tane bilmece sormak istiyorum. Hazırsanız bilmecemizin ilki gelsin mi? Hı. Evet, bahçede kırda dolaşır, evini sırtında taşır. Biraz düşünün bakalım. Evet çocuklar, doğru bildiniz. Kaplumbağa. Peki kaplumbağalarla ilgili neler biliyoruz? Evet, haklısınız. Kaplumbağalar çok yavaş hareket ederler. Aa evet, bilmecede de görüldüğü gibi kaplumbağalar evlerini sırtlarında taşırlar. İşte bugünkü masalımızın kahramanlarından biri sevimli bir kaplumbağa. Gelelim ikinci bilmecemize. Hazır mıyız? Hızlı koşar havuç yerim, top gibidir kuyruğum, bembeyazdır tüylerim. Evet çocuklar, biraz düşünün. Evet, doğru bildiniz, tavşan. Peki tavşanlar hakkında neler biliyorsunuz? Evet, tavşanlar zıplayabilirler, doğru. Evet, ön dişleri de uzundur ve tabii havucu çok severler. Evet, işte masalımızın ikinci tatlı kahramanı da bir tavşan. Ben başlamak için sabırsızlanıyorum. Sizler de hazırsanız masalımız başlasın. Güneş gökyüzünde ışıl ışıl parıldarken dünyanın en güzel ormanlarından birinde tatlı mı tatlı bir tavşancık yaşarmış. Tavşancık tatlı olmasına tatlıymış ama kendini çok beğenirmiş. Ormandaki bütün hayvanlara ne kadar hızlı koştuğunu, onu kimsenin geçemeyeceğini anlatır dururmuş. Tavşan gerçekten de güçlü ayaklarıyla hızlı koşarmış. Komşular ise tavşanın bu şekilde böbürlenmesinden hoşlanmazlarmış. Ama hiçbirisi de onunla yarışmaya yanaşmazmış. Tavşanın her yerde ben çok hızlıyım, beni kimse geçemez diye dolaşması kaplumbağanın kulağına gitmiş. Kaplumbağa oldukça yavaş yürür, tavşanın bir dakikada aldığı yolu bir günde alırmış ama oldukça bilgeymiş. Kaplumbağa tavşanla karşılaşmayı çok istiyormuş. Tesadüf bu ya, bir gün kaplumbağa ile tavşan ormanda karşılaşmışlar. Kaplumbağa tavşanı görür görmez, "İyi günler tavşan kardeş, ben de seni arıyordum" diye seslenmiş. Tavşan merakla sormuş. "Beni neden arıyorsun kaplumbağa kardeş?" Kaplumbağa, "Seninle yarış yapmak istiyorum. Hadi yarışalım da hangimiz daha hızlıyız anlayalım." <laughs> Aman kaplumbağa kardeş, benimle dalga geçiyorsun galiba. Senin benimle yarışabilmen imkansız. Sen daha bir adım atmadan ben yarışı bitiririm. İstersen kendini boş yere yorma, demiş alaylı alaylı. Kaplumbağa, "Bu yarışta seni geçeceğim. İstersen hemen başlayalım," demiş kararlı sesiyle. Bütün orman hayvanları toparlanmışlar. Yarışın sonucunu merakla beklemeye başlamışlar.
Herkes birbirine
Kaplumbağa kardeş çok yavaş. Tavşanı bu hızıyla nasıl geçebilir ki?
Diye soruyormuş. Tavşan ve kaplumbağa son hazırlıklarını yaparak yarışacakları yere gelmişler. Derken yarış başlamış. Tavşan bir anda ok gibi fırlamış. Kaplumbağa ise yavaş yavaş yürümeye başlamış. Tavşan gözden kaybolmuş bile. Bir süre sonra geriye dönüp bakmış. Ne gelen var ne giden. Ha ha ha, kaplumbağa yarışı akşama bitirir ancak. En iyisi ben şurada birazcık uyuyayım diyerek bir ağacın altında uyumaya başlamış. Tavşan yarışı kazanacağından oldukça emin uyuyor dursun, kaplumbağa kendinden emin adımlarla yavaş yavaş yürümeye devam ediyormuş. En sonunda tavşanın yattığı yere varmış. Bakmış tavşan horul horul uyuyor, hiç temposunu bozmadan yoluna devam etmiş. Bir süre sonra tavşan uyanmış. Artık yarışı bitireyim, kaplumbağa kardeş hala peşimden geliyor herhalde diyerek geriye bakmış. Gelen kimsecikler yokmuş. Tavşan, kaplumbağa kardeş yarıştan vazgeçti herhalde diyerek yarışın biteceği yere doğru koşmaya başlamış. Bir de ne görsün, kaplumbağa kendisini geçmiş. Hatta yarışı bitirmek üzere son bir gayretle hızla koşarak kaplumbağayı geçmeye çalışmış. Fakat kaplumbağa yarışı bitirmiş bile. Yarışı kazanan kaplumbağa tavşanın yanına gelmiş. Yarışı kaybeden tavşan üzgün üzgün duruyormuş. Kaplumbağa tavşana demiş ki, "Tavşan kardeş, önemli olan yaptığın her işte kararlı olmaktır. Gereksiz övünmek sadece zayıflıktır. Bundan sonra sen de en hızlı benim diyerek övünme." Demiş ve yuvasına doğru yavaş yavaş yürümeye başlamış. Tavşan yaptığı hatayı anlamış. O günden sonra hiç kimseye yarışmaktan söz etmemiş. Mutlu bir şekilde ormanda oynamaya devam etmişler. Evet çocuklar, masalımızı beğendiniz mi? Kaplumbağa bizlere ne anlatmak istedi sizce? Gelin biraz bunlardan bahsedelim. Kaplumbağa sizce nasıl bir karakterdi? Evet, durmadan çalışan, kararlı, vazgeçmeyen, yavaş ilerlese bile hedefine ulaşmak için her şeyi yapan bir karakterdi. Peki tavşan nasıl bir karakterdi? Evet, kendini çok beğenmiş, kibirli, bu yüzden işlerini hep önemsemeden yapan bir karakterdi. Peki bu yarışı kazanan kimdi? Kararlı, sabırlı, çalışkan kaplumbağa. Sizce neden kaplumbağa kazandı? Çünkü asla pes etmedi, zekice davrandı, gereksiz yere kendini övüp durmadı. Ayrıca bu masaldan iki kavram daha öğrendik. Hızlı ve yavaş. Hızlı tavşan, yavaş kaplumbağa.
Evet çocuklar, yeni masallarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.